Evet. Elmas söylüyor hocam. Bu sene Ramazan umresi yapmak istiyorum. Fakat eşim bana refakat etmiyor. Gitmem de engel, gitmeme de engel olmuyor. Yalnız umre yapabilir miyim? Yapamazsın. Elmas. Dinini yaşamak istiyorsan, dinini yaşamak istiyorsan ve eşin de sana mani olmak istemiyorsa ona güzel bir İslami örnek vereceksin. Nedir? Sen benim gitmeme her ne kadar müsaade ediyorsan da, sen müsaade etsen de senin üstünde Rabbim bana müsaade etmiyor. Onun için senin müsaade edip etmemen Rabbimin yanında benim için geçersiz. Ben Rabbimin dediğini yaparım. Onun için ona güzel bir örnek olacaksın. Biz ayetlerle hükümlü olan insanlarız. Kimlerle gidersin? Nur suresinin otuz birinci ayeti kerimesini aç. Baban, amcan, efendim dayın, kardeşin ve kardeşinin oğulları bunlar. Bunlarla beraber dayın, böyle yakınların, bunlarla gidebilirsin. Bunlardan bir tanesi varsa gidersin. Yoksa kadın kadına da hizmet etse, kadının hizmete ihtiyacı var. Ona mahremi olan bir erkek hizmet edemez. Onun yiyeceğini temin edemez. Kendisi de gitmiş olsa Allahu Teala o beldelerde bunlara müsaade etmiyor. Çünkü zatına gelecek olan insanların en ufak bir incinmesini istemiyor. Ama görüyoruz bugün hacca gidenler bile bazen inciniyorlar. İnciniyorlar. Evet. Elmas. Beni iyi anla. Örnek ol. Hocam verdiğiniz cevaba teşekkür ediyorum. Soruyu eksik sorduğumu fark ettim. Benim abim Medine'de yaşıyor. Ben sadece uçakla yolculuğu yalnız yapabilir miyim diye sormalıydım. Medine'de beni karşılayıp koruyacak olan abim var ve onun evinde kalacağım. Vazifelerim de abim yanında olacak. Teşekkür ederim tekrar. Şimdi ne dedik? Soruyu tam soracaksınız. Nasıl sorarsanız öyle cevap alırsınız.
Burada bir beis yok. Yolculuk iki iki buçuk saat. Oturuyorsun, orada iniyorsun. O iki iki buçuk saat içerisinde ki İstanbul, Medine iki buçuk saat. Almanya'dan da belki iki saat bilmiyorum. Yani saat üç saat. İnsan yerinde oturur. Hiçbir ihtiyacı yoktur. Yolculuk bu. Karşılayan abisi. Mahremiyet yok. Çok rahat gidebilir. Çok rahat gidebilir. Vazifelerinde yanında olmak şartıyla. Evet. Şimdi soru değişti. <laughs> Deminki soru ayrı, şimdiki soru ayrı. Biz soruya göre fetva veriyoruz. Evet, Elmas, kızımız.